Venüs Akrep Burcu'nda. Gelin hep beraber Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki etkileri nelermiş hep beraber inceleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi transit hareketlerde nelere ve ne tür etkilere sebep olabilir? Gelin bunları hep beraber inceleyelim. Ve bugün arkadaşlar Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişiyle alakalı bilgilerin biraz böyle edebiyatsal kısmına da değineceğim. Biraz böyle ciddi anlamda burçlara olan etkisinden de sizlere bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Öncelikle her insanın sevme şekli birbirinden farklıdır. İşte insanların sevme şekilleri en çok da arkadaşlar doğum haritalarında Venüs'ün konumlarından, hangi burçta olduğundan ve hangi gezegenlerle nasıl ilişkide olduğundan anlayabilirsiniz. Yani senin bir sevgilin var ya da bir erkek arkadaşın var ya da bir kız arkadaşın var. Ya bu çocuk ne tür kadınları seviyor? Ya da işte bu kız ne tür erkekleri seviyor? Bu kızın sevgi anlayışı nereden geçiyor? Bu adamın sevgi anlayışı nereden geçiyor sorusunun cevabı Venüs'tür değerli arkadaşlar. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi konusunda yine mesele tabii ki aşk, tutku ve daha çok dünyevi aşk dediğimiz aşktır. İlahi aşk olarak bakmayın arkadaşlar. Tabii ki ilahi aşka geçiş bu dünyadan öbür tarafa doğru gidiyor. Biliyorsunuz dünyanın burcu neydi? Boğa'ydı arkadaşlar. Boğa burcunun gezegeni neydi? Tabii ki Venüs. Peki dünyanın burcu Boğa olduğu zaman Venüs'ün çok çetrefilli halleri var. Çünkü bu dünya biliyorsunuz oldukça değişik enstantanelerin yaşadığımız, yaşamımıza aldığımız bir alan değerli arkadaşlar. Şimdi Venüs Akrep Burcu'na geçmesi konusuna geldiğimizde bu aşk konularını arkadaşlar en iyi bilen burç tabii ki Akrep Burcu'dur. Çünkü Akrep aşkın tüm acı ve gölge yanlarıyla yüzleşebilir arkadaşlar. Bu cesarettedir. Hatta bu konuda dünyaca ünlü bir yazar olan Dostoyevski de Akrep Burcu'ydu arkadaşlar. Dostoyevski yazmış olduğu kitaplarında akrepliğinin derinliğini ve yoğunluğunu eserlerinde sıkça yansıtmıştır. Onun aşk ve sevgi anlayışı Tutku, acı, bağlılık temasıyla şekillenir. Dostoyevski romanlarındaki karakterler genellikle karmaşık duygular, ilişkiler içindedir ve aşkın derinliklerine inmekten hiç de çekinmezler değerli arkadaşlar. Onun eserlerindeki aşk insanların karanlık yanlarıyla yüzleşmesini ve duygusal sınırlarını zorlamasını gerektirir. Hatta Freud şöyle bir sözü vardır Sigmund Freud'un. Dostoyevski'yi görünceye kadar kendimi derin zannederdim der. Ama onun derinliğini görünce korkuya kapıldım da der arkadaşlar. Akrep Burcu'nun yoğunluğuyla Dostoyevski'nin aşk anlayışı sıklıkla çelişkili ve çatışmalar içerirken aynı zamanda derin bir insanlık ve duygusal bağlılık da sunar. Kişi kendi karanlığının farkına varmadan aydınlanamaz arkadaşlar. İşte bunu da Carl Gustav Jung söylemiş. Evet, Dostoyevski'nin ünlü sözlerinden bir tanesi de şöyledir. Sevmek, güzel birinde aşkı aramak değil, o kişide bilmediğin her zamanın beklenmedik bir anında kendini bulmaktır. Başka bir tabirle sevmek, sevdiğin kişide kendini bulmaktır. Sevdiğin kişide kendini bulamazsan ne olacaktır? Onun gözlerine bakacaksındır. Göster bana içindeki beni diyeceksindir. Ama göremezsen işte o zaman Dostoyevski'nin o aşk acısı ve akrepsel Venüsyen aşk acısı ile yüz yüze karşı karşıya kalmışsındır. Ve bu durum senin işte o gölge taraflarıyla yüzleşmen gereken bir dönemi beraberinde getirir. Transit Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki yolculuğu aşk ilişkilerinde derinlik, gizem, yoğunluğun ön plana çıktığı bir dönemi temsil ediyor. Akrep Burcu'ndaki Venüs tutkulu ve derin duygusal bağlar arayanlar için ilham verirken aynı zamanda da kıskançlık ve kontrol arzusunu da ortaya çıkarabilir değerli arkadaşlar. Tüm burçlar ve bu burçları etkileyen enerjik değişimlere de etki eder. Çünkü burada kişinin akrep, yani akrebin bir olayı vardır bilirsiniz. Akrep ölüp ölüp dirilir, küllerinden tekrar doğar. İşte bu dönemlerde de kişi kendi aşk ve sevgi anlayışıyla alakalı küllerinden yeniden doğması dönemini beraberinde getirebilir. Bu dönemlerde aşkta gizem ve yoğunluk da artabilir. Duygusal bağlar daha da derinleşebilir ve cinsel çekim oldukça kuvvetlenebilir değerli arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan birisi de duygusal dönüşüm ve gizli yönlerin ortaya çıkması anlamına gelir. Bu dönemlerde aşk ilişkilerinde gizem ve yoğunluk artabilir. Duygusal bağlar daha da derinleşebiliyor haliyle. Özellikle kıskançlık, takıntılı düşünceler ve kabadayılık tarzındaki güç mücadelelerine tanık olabilirsiniz.
Peki genel anlamda bireysel hayatların dışında bir ülkeleri falan nasıl etkileyebiliyor hocam? Derin devlet ilişkileri, mafyalar ve buna benzer konular sıkça haberlerde görür hale gelebilirsiniz. Transit Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi her burcun kendi doğum haritasında farklı evlerde etkili olacaktır. Transitler kişinin doğum haritasındaki gezegenlerle etkileşime girerek belli alanlarda değişikliklere işaret eder. Şimdi sizlere hangi burcu hangi evde nasıl etkileyebilir bunu anlatacağım. Ancak gökyüzünün diğer hareketlerinde sizlere burçları anlatırken anlatacağım. Burada sadece evlerdeki etkilerinden biraz size bahsediyor olacağım. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesi Koç yükselenlere 8. evlerinde onları karşılıyor ve bu dönemde derin duygusal bağlantılar, finansal meseleler, çünkü eşin parasıyla alakalı konular ve cinsel enerji ön plana çıkabilir. Finansal durumunuzu gözden geçirme, yatırım fırsatları araştırma veya ortaklık konularında ilerleme kaydetme potansiyeline sahip olabilirsiniz. Ayrıca cinsel ilişkiler de daha, daha derin bir bağ kurma veya içsel dönüşümlerle ilgili çalışmalara yönelme fırsatı bulabilirsiniz. İşte burada Koç burcunun o libidosunun yüksekliği ve Koç burcunun 8. evi aynı zamanda da cinsellik anlamına geldiği için burada bazı etkiler yapıyor arkadaşlar. Boğa burcuna geldiğimiz zaman da transit Venüs 7. evinizde etkili olacak. Bu dönemde ilişkiler, ortaklıklar ve yakın bağlantılar önem kazanabilir. Romantik ilişkilerde derinleşme, yeni ortaklıklar kurma veya mevcut ilişkileri iyileştirme fırsatı da haliyle ortaya çıkabilir. İlişkilerde denge ve uyum arayışı olabilir ya da kendi evliliğinizle alakalı konularda ciddi anlamda derin ve farkına varmadığınız yönleri keşfedebilirsiniz arkadaşlar. İkizler yükselene geldiğimizde transit Venüs 6. evinizde etkili olacak. Bu dönemde iş hayatı, sağlık ve günlük rutinler ön plana çıkabilir. İş ortamınızda daha uyumlu bir atmosfer yaşayabilirsiniz. İş ilişkilerinizde keyifli gelişmeler olabilir veya işlerinizde daha fazla yaratıcılık sergileyebilirsiniz. Sağlık konularına daha fazla önem göstermek veya sağlık rutinlerinizi de gözden geçirmek ön plana çıkabilir değerli ikizler. Çünkü orada bilinçaltınızla alakalı bazı durumları, psikolojinizle ilgili bazı durumları yapılandırmak ve kökünden değiştirmekle ilgili arkadaşlar ne yapacaksınızdır? Ciddi anlamda bazı fırsatlarınız olabilir şifalandırmak için.
Yengeç yükselenlere geldiğimizde de arkadaşlar transit Venüs 5. evinizde etkili olacak. Bu dönemde yaratıcılık, aşk, romantizm ve çocuklarla ilgili konular daha fazla ön plana çıkabilecektir. Sanatsal projelerde daha fazla keyif alabilirsiniz. Romantik ilişkilerde derinleşme yaşayabilirsiniz. Veya çocuklarla daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Onların birbirleriyle olan ilişkilerini de ne yaparsınız? Bu dönemde iyi tartabilirsiniz. Farkında olmadığınız yönlerini gözlemleyebilirsiniz. Kendinizi ifade etmek için keyif aldığınız aktivitelere yönelmek için de ciddi anlamda fırsatlar sunabilir. Aslan yükselenlere geldiğimizde transit Venüs onların 4. evinde olacak arkadaşlar. Bu dönemde ev, aile, duygusal güvenlik önem kazanabilir. Evde keyifli zaman geçirme, aile ilişkilerini güçlendirme veya dekorasyon gibi konularda odaklanma fırsatı doğabilir. Aile bağları ve duygusal destek ön plana çıkabilir. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Venüs Akrep'te biraz problemli çalışacağı için aile içindeki kıskançlıklar, işte geçimsizlikler de hortlayabilir. Çünkü orası haritanızın nesi oluyor? Immun coil'ı. Yani en dip noktası. Başak yükselene geldiğimizde transit Venüs 3. evinizde etkili olacak. Bu dönemde iletişim, yakın çevre ilişkileri ve öğrenme, ön plana çıkma, bunun yanında sosyal etkileşimlerinizde daha keyifli bir atmosfer oluşabilir. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz değerli Başaklar. Mevcut ilişkilerinizi daha derinleştirebilirsiniz ya da yüzeysel baktığınız alanların daha derinlikli konular içerdiğini keşfedebilirsiniz. Ayrıca kendinizi ifade etmek ve iletişim becerilerinizi geliştirmek için de fırsatlar sunabilir. Terazi ve yükselen terazilere geldiğimizde de Venüs onların ikinci evlerinde etkili oluyor. Bu dönemde maddi konular, finansal durum daha fazla ön plana çıkacak haliyle. Finansal kazançlar elde etme, harcamaları dengeleme veya kişisel değerlerinizi gözden geçirme fırsatı olabilir. Ve bu dönemde yine ciddi anlamda duygusal harcamalar ön plana çıkabiliyor. Ayrıca maddi olarak tatmin edici ilişkiler veya güzel sanat, işte güzellik, sanat, estetik ve buna benzer konularla daha fazla ilgilenebilirsiniz ve bu alanlara para harcaması yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, Venüs Akrep Burcu'nda dedik ve kime geldik? Tabii ki akreplere. Geline oyna demişler, yerim dar demiş ve transit Venüs onları birinci evlerinde ağırlıyor olacak. Bu dönemde kişisel cazibeniz ve dış görünüşünüz daha fazla ön plana çıkabilir. Zaten genellikle birinci ev akreplerde bir karizma da olur. İnsanlarla daha kolay ilişki kurabilirsiniz. Kendinizi daha çekici hissedebilirsiniz.
Hatta daha seksi de hissedebilirsiniz ve dış dünyada daha fazla farkındalık yaratabilirsiniz. Çünkü yükselen akreplerin şifacılık yönleri de olabilir değerli arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapmak, dış görünümünüzü düzeltmek, güncellemek veya kişisel hedeflerinizi gerçekleştirmek için de ciddi anlamda fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yaylara geldiğimizde yaylar biraz daha durum değişiyor. Çünkü onların 12. evinde etkili oluyor. Bu dönem içsel dönüşüm, ruhsal çalışmalar ve geri çekilme daha fazla önem kazanabilir. Duygusal olarak daha derin bir yolculuğa çıkabilirsiniz. İçsel dengeyi arayabilir ve ruhsal çalışmalara yönelebilirsiniz. Ayrıca yalnızlık ve sessizlik zamanlarını değerlendirme fırsatı bulabilirsiniz. İşte yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Yine burada Venüs'ün Akrep ve 12. evinize denk gelmesi bazılarında gizli ilişkileri arttırabilir. Aynı zamanda başka neyi artırabilir hocam? Bazılarınızda da utangaçlık dediğimiz kavram ön plana çıkabilir bu dönemde. Daha doğrusu utanma duygularınızı tetikleyebilir diyebiliriz. Bundan dolayı da zaten gizli ilişkiler daha fazla yay burçlarında ön plana çıkabilir. Oğlak yükselene geldiğimizde transit Venüs 11. evinizde etkili olacak arkadaşlar. Bu dönemde sosyal çevre, arkadaşlıklar ve grup etkileşimleri ön plana çıkabilir. Yeni arkadaşlıklar kurma, sosyal etkinliklere katılma veya mevcut ilişkilerde derinleştirme fırsatı olabilir. Yine arkadaşınız olan birisiyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Sosyal ağlarınızı genişletebilirsiniz. Sosyal medyanızı da genişletebilirsiniz. Ortak projelerde yer almak veya toplum hizmetlerine katılmak da mümkün olabilir. Çünkü bu dönemlerde kendinizi ne yapacaksınızdır? Biraz daha toplum yararına bir şeyler yapma, kamu yararına bir şeyler yapmak için kendinizde ciddi anlamda bir istek duyabilirsiniz değerli arkadaşlar. Kovalara geldiğimizde transit Venüs onların 10. evinde etkili olacak. Bu ne demek hocam? Bu dönemde kariyer hedefleri ve toplumsal statü daha fazla önem kazanacak. İş hayatınızda keyifli gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş ilişkilerinizde daha uyumlu bir atmosfer oluşabilir veya toplumsal olarak tanınma şansı elde edebilirsiniz. Profesyonel çevrelerde daha popüler olma ve yaratıcı projelerle ilerleme kaydetme potansiyeli de bulunabilir. Tabii burada iş yerinizdeki kıskançlıklara, hasitliklere, fesatlıklara da dikkat edin sevgili yükselen kovalar. Balıklara geldiğimizde de transit Venüs 9. evinizde etkili olacak. Bu dönemde seyahat, eğitim, felsefe ve ruhsal gelişim ön plana çıkabilir. Yeni keşifler yapma arzunuz olabilir. Yabancılarla tanışma ya da yabancı ülkelere gitme eğiliminiz olabilir. Seyahat etmek veya farklı kültürleri deneyimlemek için de bu fırsatları iyi değerlendirebilirsiniz. Hatta orada tanıştığınız birileriyle de gönül ilişkisi yaşama olasılığınız vardır.
Ayrıca eğitim veya öğrenme alanında ilerleme kaydetme, ruhsal çalışmalara yönelme veya felsefi konularla daha fazla ilgilenme potansiyeliniz olabilir değerli balıklar. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere Venüs'ün Akrep Burcu'ndaki derinliklerinden biraz bahsettim bugün. Aynı zamanda danışmanlık almak isterseniz WhatsApp hattımızdan, şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Yine astroarif.com web sitemizde direkt seans almak isterseniz ve yine astroarif.com'da arkadaşlar çok güzel astroloji yazıları var. Astroarif.com'a üye olmanızı tavsiye ederim. Her gün yayınlanan astrolojiye dair bilgiler orada içeriyor. Kanalımızı beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde karşınıza yine çok değişik güzel konularla gelmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.